Kendini müzelik mi hissediyorsun yoksa füzelik mi?
Füzelik.
Neden öyle hissediyorsun?
Füze gibiyim. Patlatırım, patlatırım, patlarım. Füze olsaydım ilk Mars'a uçardım büyük ihtimal.
Füzelik misiniz yoksa müzelik misiniz?
Dışım füze, içim müze, <laughs> öyle söyleyeyim. Yaşlı gibi hissediyorum içim ama dışım genç gösteriyor. Denersem başarırım. Kim başaramasın ki? Allah herkese akıl vermiş. Haksız mıyım?
Füze kulübümüze hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum efendim.
Tabii ki füzelik.
Neden?
Çünkü füze gibi bateri çalıyorum. Evet, müzisyenim.
O halde füze kulübümüze hoş geldiniz.
Füzelik misiniz yoksa müzelik mi?
Füzeliyim. Bom!
O zaman füze kulübümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Müzelik misiniz yoksa füzelik misiniz?
Hayatı yaşamak manasında füzeliyim de yani ama aileme göre müzeliyim. Hayallerim var tabii. Mesela Türkiye'yi Mars'a çıkartıp Mars'ta Türk kolonisi kurabilirim abi.
Efendim füze kulübümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de füzeliyim abi.
Neden?
Ya yeni yeni nesiliz biz. Başarırız.
Füzelik olduğumu düşünüyorum. Çünkü yeni çağdayız. Bu çağda o yüzden füzelik olduğumu düşünüyorum. Yani eskiye dayalı değil de yeni çağa dayalı bir insan olduğumuzu düşünüyorum.
Müzelik.
Neden Füz, füzelik mi?
F L olan müzelik.
Füzelik, evet. Neden füzelik peki?
İyi hissediyorum kendimi.
Çıktı mı? Efendim siz füzelik misiniz yoksa müzelik misiniz?
Sizce? <laughs> Tabii ki füzeliyim. Çünkü genelde dikkat çekiyorum. Ben şu an öğretmenim. Ya ben başarmayı seviyorum. Genellikle alt seviyede olmayı asla sevmem.
Füze kulübümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Müzelik misiniz yoksa füzelik mi?
Yok, ben müzeliyim.
Neden efendim?
E çünkü şarap gibiyim ondan.
Yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar var.
Füze. Füzelik. Çünkü biz geleceğe yatkın insanlarız. Artık geçmişi bir bırakmamız lazım. Geleceğimizi kurtarmak için daha fazla çaba göstermemiz lazım.
Füze kulübümüze hoş geldiniz diyorum o zaman.
Hoş buldum, gurur duydum.
Füzelik. Ya daha dinç, daha hareketli, daha pratik.
Peki gerçekten füze olsaydınız ilk nereye uçardınız?
Hiç hesaplamadım onu.
Müzeliyim diyelim.
Füzeliyim.
Neden?
Çünkü müzelik değilim. Yeni füzelerimiz ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Füze kulübümüze hoş geldin.
Hoş buldum.
Füzelik.
Müzelik.
Taş gibi abi, uçuyorum. Yeni şeyleri hedefliyorum. Türk gençliği dediğim böyle olur. Dünyada birinci olur.
Siz neden müzelik dediniz?
Biraz uyuşuk biriyim çünkü. <laughs> Müzelik. Müzelik.
Müze.
Biz e, füzeliyiz. Çalışkan, çalışkanız.
Abi ben füzeliyim ya. Şöyle inanıyorum, bu topraklar üzerinde yaşayan her genç bir gün uzaya çıkacak. Yani füzeliyim. Hoş buldum.
Füzelik misiniz yoksa müzelik misiniz?
Müzeliyim. Derslerim kötü abi benim. <laughs> Biyoloji, biyoloji, bilim kötü yani.
Müzeliyim hocam. Müzeliyim.
Müze. Neden?
Ne, benim de derslerim kötü.
Ben füzeliyim abi. Çünkü yenilikçiyim abi, ben yeni, yenilikçiyim abi. Yeter ki bize fırsat verirsin abi.
Farkında değil misin? Resmen uçtu.
Bandırma Füze Kulübü. yirmi bir Ekim'de sinemalarda.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.